Arkadaşlar, levrek avlarken ilk kural sessizliktir. İkinci kural doğru mera seçimi ve üçüncü kural doğru yemdir arkadaşlar. Arkadaşlar, levrek için su üstü sahte seçerken özellikle yani 5 ile 10 santim arasında olmasına dikkat edin. Bu avın verimi açısından oldukça önemlidir. VTB aksiyonu yapanlar ya da popper yemler de olabilir. Önemli olan bunları nasıl yüzdüreceğinizdir. Ve bütün bu bileşenleri uygulayarak bir levrek avlamaya çalışacağım. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Muhtemelen geç kahvaltı seven bir levreğe denk gelirsek ve bir şeyler yememişse yememize yok demeyecektir. Hiç tereddüt etmeden de saldıracağına adım gibi eminim. Evet, bir adım daha şu tarafa gidelim bakalım. Evet, işte bu. Evet arkadaşlar, alacağım demiştim. Şimdi bunu bir güzel yıkamalıyız. Alacağım dedim. Alacağım dedim. Sen ne güzel kokuyorsun öyle. İşte. Evet. Bakın arkadaşlar. Bak, fıstık gibi bir levrek. Fıstık gibi bir levrek. Hadi bakalım, limit üstü mü? Evet, gördüğünüz gibi 30 santimlik, 30 santimlik limit üstü bir levrek. Hemen fotoğrafını da çekeceğim. Ölçtüm boyunu, işte fotoğraf. Ve limit üstü ve çok özlemiştim. Bu yüzden bunu salmıyorum. Muhteşem kokuyor. Muhteşem kokuyor. Bu avımız da böyle oldu. Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Rast gelsin. İyi şanslar.